Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine çok güzel şiş örgü modeli anlatacağım. Modelimiz hem yapılışı çok kolay hem de çabuk ilerleyen ve gösterişli bir örgü modeli. Bu şekilde yakından bakalım modelimize. Hem böyle yeleklerde, yetişkin anne çeyizlik yeleklerinde hem de yine bebek örgülerinde, süveterlerde uygulayabileceğiniz çok hoş bir örnek. Burada 3,5 numara şiş ile bebe yünü ile çalıştım bu modelimi. Biraz daha kalın bir iple modelimi şöyle hazırladım. Burada da Alize Angora'nın simli ipiyle çalıştım. Yelek içinde uygun olacağını düşünüyorum. Çeyizlik yeleklerde özellikle böyle çıtı pıtı zarif örgü sevenler için çok hoş bir model. Şöyle arka yüzüne de bakalım. Modelimin ilmek sayısı 8 ilmek ve katlarından oluşmakta. 8 8 ilmeklerimizi atıyoruz. Artı 3 ilmek ekliyoruz. 2 tane de kenar ilmeği. Tabii ki burada ben kenara bir ilmek koydum. Bir de burada pattan sonra zaten 3 ilmeğim devam ediyor. Model arasında olan ters ilmek devam ediyor. Ona göre ayarlarsınız. Evet, şimdi modelimin anlatımına geçelim. 3,5 numara şiş ile ilmeklerimi atıp hazırladım. Yine bebe yünü, kalınca bir bebe yünü, Nako Elite Baby gibi kalın bir ip. İlmeklerimi attım. Bir sıra ters yüzden düz örerek geldim örgümün düzüne. Örgümün düzünde şu modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğimi şöyle düz olarak aldım. Ardından hemen 3 ilmek ters örüyorum. 1 2 3. 3 ilmek ters, 2 ilmek düz. 1 ilmek ters, 2 ilmek düz. Burası bir model oldu şimdi. Tekrar aradaki 3 ilmek ters. 1 2 3. 2 ilmek düz. 1 ilmek ters. 2 ilmek düz. 3 ilmek ters. Burada 3 model üzerinden anlatım yapıyorum. 3 ilmek ters. 2 ilmek düz. 1 ilmek ters. 2 ilmek düz. 3 ilmek ters ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğiz.
Örgümün arka sırasını tamamladım. Ön yüzü çeviriyoruz. Kenar ilmeğimi düz olarak aldım, örmeden 3 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek dolama yapıyorum. Sıradaki bu iki tane düz ilmeğimi sola yatacak şekilde kesiyorum. 2 ilmeğin yönünü değiştirdim. Sola doğru kesiyorum. Ortadaki ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Buradaki iki düz ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. 3 tane ters olan ilmeğimi örüyorum. İkinci modele geldik. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Bir ilmeğimi örmeden aldım. İkinciyi örüp birinci üzerinden atlattım. Bir ters. 2 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. 3 ters örüyorum. Üçüncü modele geldik. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Ortadaki ters ilmeğimi örüyorum. 2 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. 3 ilmek ters örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Örgümün arka yüzünde yine tersleri ters, düzleri düz olarak örüp geliyoruz. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Tekrar ön yüze geçiyorum. Kenar ilmeğimi düz olarak alıyorum. 3 ilmek ters örüyorum yine. 3 ilmek ters ördüm. Önceki sırada dolamış örmüş olduğum ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar burada bir dolama yapıyorum. Şimdi bu ortadaki 3 ilmeğimizi birlikte keseceğiz. Kenarlarda bir düz, ortada bir ilmek ters var. Üçünü birlikte keseceğim. Burada dolamayı yaptım. Birinci ilmeğimi şöyle sağ şişimi aldım. 2 ilmeğimi şöyle genişletiyorum. Ön taraftan girerek ikisini bir örüyorum. Bu örmeden aldığım ilmeği de bu iki ilmeği tek ilmeğin üzerinden atlattım. Buradaki 3 ilmeği bir ilmeğe düşürdük. Bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum. Ortadaki 3 ilmek ters örüyorum.
İkinci modelime geldim. Bir düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Yine burada 3 ilmeği birlikte keseceğiz. Birinci ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. 2 ilmeğimi birlikte sağa doğru kesiyormuş gibi kestim yani. Örmeden aldığım ilmeğimi de üzerinden atlattım. Hem sağ kesim yaptık hem sola kesim yaptık. Bir dolama, bir düz. 3 ilmek ters. Üçüncü modeldeyim. Bir düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. İlk ilmeğimi örmeden şişime aldım. İlmeklerimi gevşetiyorum. 2 ilmeğimi önce sağa doğru kesiyorum. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden atlatarak sola kesim yapıyorum. Bir dolama yaptım. Bir düz ördüm. 1 2 3 ters ve kenar ilmeği. Şimdi örgümün arka yüzünde 3 düzümüz var. Bu ortadaki 5 ilmeğimiz tamamen ters olarak öreceğiz. 3 düz 5 ters olarak arka yüzü de örüp tamamlayalım. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Bir modelimizi böylece bitirmiş olduk. Şöyle. İkinci modelimizi de şimdi burada tekrar ilk modelde yaptığımız gibi kenar ilmeğimi aldım. 3 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz örüyorum. Bu ortada düz olan ilmeğimi de terse çevireceğim burada. Aynı modelimizi ilk kurarken yaptığımız gibi 2 düz 1 ters. Tekrar 2 düz ve ortadaki 3 ters. 2 düz 1 ters. 2 düz, ortadaki devam eden 3 ilmek ters. 2 düz 1 ters. 2 düz 3 ters. İkinci modelimizin kurulumu da bu şekilde. Şimdi tekrar devam etmek için arka yüzde yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Ön yüze geldiğimizde bu ajurlu bölümü yapacağız. İkinci kez modeli anlatmama gerek yok. Zaten basit bir model. Takıldığınız bir yer olursa da videoyu geri alarak orada izleyebilirsiniz tekrardan. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.